Evet, herkese merhaba. Bugün gene bir başka gastrik bypass revizyonu yaptığımız kardeşimizle beraberiz. Sevgili Ahmet Ankara'dan bize geldi. Şiddetli bir dumping sendromu sonrasında bir miktar kilo alımı da olmasıyla birlikte bir gastrik bypass revizyonu ihtiyacımız oldu. Ve duodenal switch'e revizyon yaptık. İsterseniz öncelikle bir Ahmet'e sözü vereyim. Ahmet kardeşimiz kendini tanıtsın, bir sürecini anlatsın. Daha sonra da detayları konuşalım. Hoş geldin Ahmetciğim.
Evet.
Önce çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim.
Bize de böyle bir bilgilendirme videosu çekmeye izin verdiğin için.
Estağfurullah.
Lütfen sen kendini anlatır mısın?
Ben teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için. Ben 2016 yılında Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde gastrik bypass ameliyatı oldum.
Hı hı.
Yani geçmişimde hani eczane tecrübem olduğu için birazcık araştırmalarım hızlı, derin, daha iyi doktorlar, daha tam yerindeki noktalarda sıkıntı olmadı. Araştırdım. Araştırmalarımın sonucunda gastrik bypass ameliyatı olabileceğim söylendi.
Hı hı.
Gastrik bypass ameliyatı oldum.
O zaman kaç kiloydun Ahmetciğim?
Hocam 155'in üzerindeydim. Yani 155, 159 sanırım.
Evet. Boyumuz ne kadar?
1.85.
1.85. Yani 48 body mass'leri civarında.
Evet, 48-49'lar civarındaydı.
9'lardaydın. Süper obezite sınırındaydın.
Hı hı. Evet, çok çok güzel kilo verdim gastrik bypass ameliyatı olduktan sonra.
Güzel. Çok iyi. Ne kadar kilo verdin?
82 kiloya kadar düştüm hocam.
Çok güzel verdin.
Evet.
Harika. Yani 155 desek 55 oradan, 18 de oradan, yani 63-73 kilolara yakın bir kilo verdin ki iyi bir başarı.
82 kiloya kadar düştüm. Evet, evet. Çok çok fazla kilo verdim. Evet.
Çok başarılı bir gastrik bypass olmuş.
Evet, yani onda zaten sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Zaten sonrasındaki aşama, ben sizi zaten şöyle söyleyeyim, daha önce de söylemiştim, 8-9 yıldır ben sizi takip ediyorum her alanda.
Hı hı. Hı hı.
Bu aşamaları da gördükten sonra şimdi bundan bir iki yıl önce, 1,5-2 yıl önce benim kilo almalarım başlayınca artık doyma hissi tamamen gidince yemek ye 10 dakika sonra tekrar acık.
Hı.
Mesela
Nasıl oldu? Onu biraz daha açalım. Bu önemli.
şöyle normal bir yemek yediniz. Birazcık yemek karbonhidrat ağırlıklıysa ki biz Türk'üz. Yani bütün yemeklerimiz protein ağırlıklı değil zaten.
Evet, ister istemez mutfağımız o. Evet.
Hani tutup böyle doya doya bir et yemiyorsanız 10 dakika sonra 15 dakika sonra tekrar acıkıyorsunuz.
Hı hı. Yeniden acıkıyorsunuz. Evet.
Tekrardan hiç yememiş gibi hop arkasına istediğini ye tekrar doy hop 10 dakika. Beni rahatsız eden kısmı buydu.
Buyurun.
Yani böyle doya ya biraz önce işte şöyle bir şey oldu. Yemeğimi yedim, doydum. Yani işte o pilor kası aktif diyorsunuz sanırım.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun aktif olması. Doydum. Ya sonra o açılsın yavaş yavaş acıkayım. Tekrar yiyeyim.
Hı.
Sıkıntı yok bunda ama.
Şu an için öyle tabii.
Evet şu an için evet sizin yaptığınız operasyondan sonra ama diğer türlü yiyorum. 10 dakika sonra hop ne yiyelim? Hadi başka bir şey de yiyelim. Hadi gofret de yiyelim. Hadi bisküvi de yiyelim.
Anladım.
Yani beni rahatsız eden kısmı buydu aslında.
Tabii çünkü.
Yani tamam tamam az yiyorum, sıkıntı yok. Hop çabuk doyuyorum. Dediğiniz gibi dumping engelliyor bu durumu. O hayata Çok kötü bakıyorsunuz, ter boşalıyor falan, yemek görmek istemiyorsunuz.
Hı hı.
15 dakika sürüyor.
Evet. Ondan sonra tekrardan bu sefer hipoglisemi olup yeniden insan daha çok istiyor.
Tekrar, evet. Canım bu sefer daha çok şekerli çekiyor.
Evet. Şimdi bu çok önemli. Aslında Ahmet kardeşimizin tarif ettiği şey, Ahmetciğim senin erken yaşıyorsun sen bunu bu sırada aslında. Daha geç oluyor ama bu hipoglisemik dumping tarif ettiğin şey.
Evet.
Yani o klasik dumpingin dışında aslında esas kilo almaya meyil yaratan olay bu. Bu ne kadar zaman sonra başladı? Ne zaman başladı bu işlem?
Ya dumping sürekli zaten vardı hocam da.
Son 1-2 yılda mı yoksa? Vardı. Evet.
Hani ilk etapta ben bunu size daha önce de anlatmıştım.
Hı hı.
Önce şekere karşı, tatlıya karşı bir intolerans, uzaklaşma gelişiyor.
Uzaklaşma gelişiyor.
Hatta sevmiyoruz. Ama ondan sonra size daha önce de söyledim.
Evet. Bu erken dumping.
İyi tatlı, iyi çikolata yediğiniz zaman dumping bile oluşmuyor artık. Size engellemiyor.
Hmm. Evet.
Yani bu sıkıntı.
Bir kere gastrik bypass'ın temel etkinliği olarak şekerden uzak tutar dediğimiz dumping sendromu aslında bir süre sonra etkisini yitirmeye başlıyor ve yemiş oluyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet. Bir de siz zaten yemiş oluyorsunuz dumpinge girdikten sonra zaten yemişsiniz zaten ki dumping durumundasınız yani.
Evet. Yes. Evet, evet.
Yani böyle bir durum var. Ya ben rahatsız eden kısmı buydu. Bir de sizin daha önceki şeylerinizden, serilerinizden de bildiğim. Şimdi ben çok geçmeden gelmek istedim. Hani ben 30-35 kilosunu tekrar aldım ama eminim devam edecek diye bu sefer neden?
Hı hı. Evet. Yaklaşık %50'ye yakın bir geri kilo alımı olarak geldin.
Evet. Daha şeyde gelmek istedim zamanında.
Evet.
Çünkü daha ağır kilolarda ameliyat etmeniz de belki zor olabilecekti.
Elbette tabii.
Anesteziniz de daha zor olabilecekti.
Evet.
Bunları da düşündüm.
Peki kendini kontrol edemez miydin? Yani bu sonuçta 2 yıldır falan olan bir hadise konuştuğumuz kadarıyla.
Hocam ben şunu söyleyeyim, hani biraz şey olsun. Ben vücut geliştirme antrenörüyüm. Kilo vermek, yine söylüyorum, dünyanın en kolay şeyi.
Hı. Senin için, evet.
Ama herkes için sıkıntı değil. Yediğin, içtiğin, tutmak.
Değil mi? Evet. O kaldığın, geldiğin noktada kalabilmek.
Ömür boyu, ömür boyu ya ben 16 yaşında işte 100 kiloydum.
Evet.
Diyet yaptım, 80'e düştüm. 17 yaşında 120 oldum. Diyet yaptım, 80'e düştüm.
Düştüm.
18 yaşında 130 oldum.
Evet.
Diyet yaptım, 80'e düştüm. 20 yaşında aynen öyle hocam.
Yo-yo etkisi diyoruz buna aslında.
Tutmak mesela. Düşebiliyorum. Hiç problem.
Evet.
Ben zaten bundan bıktım. Ömür boyu bir kibrit kutusu kadar peynir yiyemezsiniz.
Evet, evet, evet. Ömür boyu diyet yapmak kolay bir şey değil.
İmkansız. Yani ömür boyu ya, evet.
Her diyetin bir deadline'ı, bir sonu var.
Evet.
İnsanlar o sona yaklaşarak diyeti tamamlıyorlar.
Bir de tüketim toplumunda yaşıyoruz. Ya bazı şeyleri bazıları için böyle ekstrem durumda sizin alanınızda olmayan farklı branşlarda olan hocalarımız da var. Siz bunların biliyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur.
Hı hı, hı hı.
Söylemesi çok kolay. Midenize dokundurtmayın vesaire. Şunu yapmayın. Ya kimse ya sağlam organını ameliyat ettirmek istemez zaten.
Aynen, aynen.
Yani anlıyorum. Tamam, bunu bana 160 kiloyken bu hocam gelsin anlatsın. Hadi ben anlarım. Tamam, kilo verdiğimi de gösteririm.
Evet.
Sonrasını anlatsın bana.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Yani çok elzem uç noktalardan konuşuyorlar. Yani tabii ki kazın ayağı öyle değil. Yani hayır, yaşayan bilir tabii ki, yani çeken bilir, ilgilenen bilir.
Yaşayan bunu biliyor. Sıkıntıyı çeken biliyor. Evet, aynen.
Yani siz biliyorsunuz bu tür kişilerle çok
Evet. Evet. Çok karşılaşıyoruz, evet.
yüz göz olduğunuz için, yani ister istemez karşılaştığınız için. Ha dediğim gibi ben çok geçmesin, sıkıntıya girmeyeyim diye ben erken müracaat ettim. Tuğrul Hocam da bildiğim için hemen ben de bütün bilgileri vardı zaten. Çabucak ulaştım. Sağ olsun o da
Biraz da ameliyat sürecinden bahsedelim o zaman.
ameliyat sürecim,
Nasıl yani şimdi biz size ne yaptık Ahmet kardeşim? Gastrik bypass ameliyatınızı laparoskopik olarak duodenal switch'e revize ettik.
evet, evet.
Nasıl oldu bu süreç? Nasıldı? Bugün kaçıncı gün? Nasıl hissediyorsunuz?
Bugün ameliyattan sonra 3. günüm. Yok, sıkıntı yok.
Üçüncü gün.
Dışarıda işte dediğim gibi merdivenlerden bilerek biraz yürüyeyim dedim, bağırsaklarım çalışsın diye.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Yürüyorum, yatıyorum, uyuyorum. Ya ameliyat sonrası zaten onlar standart şeyler. Ameliyata girenler bilir. İlk etapta biraz ufaktan ağrınız sızınız olacak. Çünkü bir ameliyat oldunuz.
Sıkıntılı mıydı? İlk gece nasıldı?
Yok, ilk gece sıkıntım olmadı. Olur diye düşündüm.
Hı.
Saatler geçtikçe ağrılarım geriye gitti. Çok enteresan bir şekilde.
Azaldı. Evet.
Hı hı. Öyle bir durum oldu. Onun dışında da
Ne zaman sıvı vermeye başladık?
ya sıvıyı sanırım siz ameliyattaydınız. O yüzden biraz geç aldım hocam. Da hemen 7-8 saat, evet.
Ama aynı akşam biraz su verdik.
Hı hı, evet.
Evet. Yani ameliyattan çıktığınız gün bile size su başladık.
Hı hı. Evet.
Şu an su, çay, çorba içiyorsunuz galiba.
Çay, çorba, meyve suyu, sıkıntı yok.
Üçüncü gün. Evet.
Muhallebi geldi, yoğurt geldi.
Süper. Harika.
Çorba içebiliyorum.
Bağırsaklar çalışıyor, gaz çıkmaya başladı.
Çalışıyor, ha, sıkıntı yok.
Henüz büyük abdest olmadı ama o da biraz ishal gibi olacak ilk etapta.
Yok.
O da çok daha rahatlayacak ama karnımız yumuşak, gayet rahat.
Evet. Evet.
Drenlerimiz temiz.
Evet hocam.
2 drenimiz var. 3 anastomozumuz var. Tabii büyük bir majör bir revizyon ama tabii laparoskopi her şeyi çok daha kolay hale getiriyor.
Evet, sağ olun. Kapalı olması tabii.
Peki dumping ile ilgili bir şey çok daha henüz akut tabii şekerli bir şey yemediğiniz için henüz onu tartmanız çok şey değil.
Yok, bir meyve suyu içtim. Normalde onunla da gelişebiliyordu.
Hı.
Diğer ameliyatın ilk aşamasında karbonhidrat. Şöyle bir şey var. Yani çorba içinde doydum hissettim. Bıraktım yani, doydum yani.
Süper. Ki midenizi biz büyüttük.
Önemli olan oydu. Ha. Hı hı.
Biz sizin o öbür midenizi de aşırı küçültmedik. Hiç orada bir şey almadık. Sadece geride kalan kapalı mideyi bağladıktan sonra kapalı midenin artık olan kısmını biraz aldık. Yoksa ciddi bir mide küçültmeniz de yok. Şu an gastrik bypass ameliyatınıza göre 2-2,5 kat daha büyük bir mideniz var. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü biz sizin çok ciddi anlamda serbest beslenmenizi istiyoruz. Niye? Çünkü içeride kilo kontrolünü sağlayacak bir organizasyon yapıldı. Bütün bağırsak mesafenizi ölçtük biliyorsunuz. Ve 1120 santim ince bağırsağımız var toplamda. Yani 11 metre ortalama ince bağırsağımız var. Ve ona göre sizin bağırsak mesafenize uyarlanarak ince bağırsakların aşağıdaki organizasyonunu oranlayarak yapmış olduk. O sebeple Önümüzdeki 6 ay bir yılda tekrardan görüştüğümüzde herhalde hem kilo açısından çok daha kabul edilebilir bir noktada olacaksınız hem de esas önemli olan sizi rahatsız eden bu dumpingler çok ciddi anlamda gitmiş olacak.
İnşallah hocam. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bir kere bana çok söz bırakmadan sen zaten her şeyi çok güzel bir şekilde bilinçli bir hasta olarak, çok araştırmış birisi olarak çok güzel ifade ettin.
Elinize kolunuza sağlık. Evet hocam.
Bu paylaşımlar da aynen senin gibi başka bu sıkıntıları yaşayan insanlar için yol gösterici olacak. Bunun için çok önemsiyorum bu paylaşımları.
Evet, söylüyorlar.
Çünkü şöyle bir yaygın kanı var. Gastrik bypass olduktan sonra artık bunun geri dönüşü yok gibi bir inanış hekimlerde de var. Bu hastaları da böyle aksettiriyor. Bizler birlikte hastalarım, yani revizyon yaptığım hastalarım senin gibi benle birlikte biz bunun olmadığının, bunun bir çözümü olduğunun yaşayan örnekleriyiz. Bu sebeple de bu paylaşım çok önemli.
Evet.
İzin verirsen sen de bunu da bizim sosyal medyada bilgilendirme amaçlı paylaşmak istiyoruz.
Tabii ki hocam. Seve seve, sıkıntı yok.
Çok teşekkür ediyorum Ahmetciğim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bizle olduğun için her zaman beraberiz. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Sağ olasın Ahmetciğim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Elinize kolunuza sağlık.
Çok mersi.